Maşallah.
Ey maşallah, ey maşallah, ey
Evet.
Valla
İçeri alalım, içeri al.
maşallah.
bugün var ya eşkini toz ya.
Ya.
Oğlum bunu bu yeniyor mu abi?
Evet. Abinin.
Muhteşem balık ya.
Bütün eleman kendisi.
18 Ekim. Görelim bakalım bir şöyle boyunu. Şöyle bırak. O karnından yakalamışsın maşallah.
Ne geliyor? Lan ne geliyor?
Ulaş abimizin arkadaşından. Çek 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 sana geliyor abi. Hay maşallah be. Hemen tekneye alalım. 18 Ekim devam. Bir şöyle abimize çekelim.
Köpek balığı tuttu. Ulaş köpek balığı tuttu.
18 Ekim. Vedat abimizden güzel bir çinekop. Rast gelsin Hacı abim.
Vallahi hacı abi.
Daim olsun.
Oldu var ya.
Ağustos turdan bir eşkina.
Yemi de kesti.
Maşallah diyoruz.
Bak yemi de kesti.
Oo maşallah maşallah.
Eşkine çok güzel balık tutmuş. Kafasında taş var bunu atma.
Öyle mi?
Hı hı.
Tebrik ederiz abi.
Abi çupraya benziyor ya.
Sağ ol abi eyvallah.
Abi rastgele.
Eşkine eşkine.
Balığa devam.
Yem tak o zaman yavrum.
Kenan abimizden 18 Ekim. Rast gelsin abi.
Evet. Denizin kralını çekiyoruz.
Maşallah maşallah.
Maşallah.
Çok güzel. Rast gelsin.
Vay kardeşime bak be.
Çek abi. Maşallah. 18 Ekim. Devam.
Nasıl çıkacak?
Oğlum nasıl çıkacak?
Bak yeme ezmeyeceksin. Yeme eziyorsun.
Hacı ne o?
Vallahi harbiden
18 Ekim evet Vedat abimiz görelim. Hemen kolay etmeyelim abi.
İğneden kendisi düştü abi.
Ne güzel en güzeli. Güzel bir çino. Rast gelsin. Evet. Kovalar dolmaya başladı. Maşallah.
Abi o ne ya?
18 Ekim.
Bu ne abi?
Abi yoruldu.
Muhteşem balık ya. Kırlangıç o.
Kırlangıç çok güzel bir hayvandır.
Atıyorum. Attım mı 12'den vuruyorum abi.
Bir şey var mı içinde abi?
Abi o kadar zor çıkardım ki kolum ağrıdı ya.
Abi tutsana bir.
Evet arkadaşlar.
Mavi kanatlı he.
Gayet güzel, yakışıklı bir kırlangıç aldık.
Mavi kanatlı bak.
Kemal abi yerine geçer misin?
Abi video çekiyorum konuşsana.
He.
Evet.
18 Ekim. Rast gelsin. Devam.
Veysi kardeşim de neler çıkarıyor.
Abi bir görelim abi.
Ha burada abi.
Maşallah. O çok sıksın öldüreceğim balığı.
Abi bir şunu çıkarabilsek ağzından.
Delikanlı tutuyor abi helal.
Al. Abi diğer tutmayı bilmiyor, bilmiyor, bilmiyor.
Rast gelsin.
Oğlum balığı versene çocuğun.
Abi kalkan ya da motor.
Tekçi yakalamıyor ha.
Oo bayağı büyük be.
Kırlangıç. Dur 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 dur.
Dur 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 dur. Lan dur dur.
Lan dur.
Ya dur abi.
Vay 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 Mert'e bak be.
Adaş kova getir.
Ver kovayı ver.
Denizde ne kadar balık var hepsini yakaladı bugün.
Boş kova, boş kova ver, boş kova.
Al abi. Al ver.
Al abi. Kırlangıç.
İki buçuk kilo.
Maşallah hadi at abi at abi at abi. Maşallah.
Ey maşallah, ey maşallah, ey
Ne kadar?
Valla
İçeri al abi içeri al.
maşallah.
bugün var ya ekşinin sosu böyle ya.
Oğlum bunu bu yeniyor mu abi?
Evet abimiz.
Muhteşem balık ya.
Bizim eleman kendisi.
Çıkar aldı.
Evet abi kaçırma.
Ha.
10 yıllık hasret sona erdi.
Ne oldu?
18 Ekim. Ağustos'tur.
Gel buraya.
Ekim, Ağustos, Kasım hepsini karıştırdık kaptan.
Ağustos Turla.
Bakayım bakayım bakayım.
Turun ismi Ağustos firmanın.
Rast gelsin.
Vay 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 kaldır göster kaldır kaldır.
Rast gelsin.
Bak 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 bak.
Ulaş abimizden. Ulaş abi şov yapıyor. Bak bak. Eli de kan. Abi elin hala durmuyor değil mi kanı?
Yok oğlum.
Evet. Çinekop dişleri.
İntikamını Kanlı canlı çekiyor be.
Bir bak bir göstersen abi. Heh.
Ulan dipten mi alıyorsun lan?
Hadi rast gelsin.
Aynen abi.
Abi isim?
Gel abi Kenan'la kardeşim de şov yapıyor.
Ya.
Bak bak burada bak. Bak bak.
Maşallah diyelim.
Ben de Ulaş şovdayız bu akşam.
Kenan abi bir şey geliyor.
<laughs> Hadi rast gelsin. 18 Ekim.
Vay be iyi bir tane yakalamışım ha.
Ağustos'tur tutturur. 18 Ekim.
Ben de elimi kaptırmayayım. Bu sabahtan da benim balıklar.
Sevgili hobidaşlar, 18 Ekim akşam çıktığımız turda şu an 19 Ekim'e geçtik. Kovalarımızı gezelim.
Atma bir zamana koyayım.
Gel. Seninki geldi.
Şöyle bir kovamız.
Oo.
Şöyle bir kovamız.
Balık niyi patlatmış Fırat abi.
Komple çinekop bu. İstavrit yok.
Ben nasıl yapacağım? Usta şu şey.
Maşallah maşallah.
Abi şunu versene bana.
Kim abi?
Böyle bir kırlangıçımız var. Burada bir eşkinemiz var. Bayağı çeşit var bugün maşallah.
Yengeci de attık.
Yengeçi de attı abimiz. Cümleten rast gelsin. Evet.
Ne bu?
Abimizden
Krekop mu?
19 Ekim gece turumuz. Hadi rast gelsin abim.
Eyvallah.
İlker abimizden 19 Ekim gece turumuz. 18'i 19'a bağlayan geceden sabahına. Rast gelsin abi. Ağustos tur. Ömer abimiz rast gelsin 19 Ekim. Ağustos tur. Hadi rast gelsin.
Bakayım hemen.
Anam. Abi içeride tut Hüseyin abi. 19 Ekim sabahı.
Çok büyük olmasa.
Aa, evet Çinekop. Rast gelsin abi.
Teşekkürler.
Ağustos tur.
18 Ekim 2024 Cuma gecesi. Rastgele bakalım.
Anam.
Abi içeride tut Hüseyin abi. 19 Ekim sabahı.
Çok büyük olmasa.
Aa, evet Çinekop. Rast gelsin abi.
Teşekkürler.
Ağustos tur. Evet. 19 Ekim sabah suyu geceden kalma. Maşallah. Rast gelsin abim. 19 Ekim Ağustos tur tutturur.
Eyvallah.
19 Ekim Sabah suyu 10 dakikada.
Ne orada?
Ağustostur.
Peki. Arkadaşlar günaydın. 19 Ekim Cumartesi sabah Çapari'deyiz. Boylar gayet güzel. Tam çıtır yenecek istavritler. Arkadaşlar doldurun bakalım haydi.